Merhaba sevgili Boğa Burcu dostum, hoş geldin kanalıma, videoma. Değerli takipçim, nasılsınız? İyisinizdir umarım, ben iyiyim. Tekrar bayramınız mübarek olsun. Mutluluklar getirsin size bayram. Evet, hazır mısınız? 18 Temmuz 2022 haftalık kahveniz ve tarot kartınızı dinlemek için lütfen niyet edin o zaman. Güneş, yükselen ve ay burcu boğa olan dostlarım, sizler için buradayım şu anda. Sizler için bekliyorum. Şu an videoma hazırsanız eğer fincanı kaldırıyorum. Siz değerli dostlarım için niyetiniz en kısa sürede gerçekleşsin inşallah diyerek sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bana ulaşmak ister misiniz? Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Videoyu izledikten sonra beğenebilir, bildirimlerinizi açabilir. Dilerseniz de kanalıma destek olabilir ya da abone olabilirsiniz. Evet. Salıncak çıkmış ama burada. Yani biriyle böyle bağlarını koparmak üzeresin, bu karardasın. Koptu kopacak yani salıncağın ipi. Gittikçe zayıflayan duygular var. Ve siz de daha yoğun zayıflıyor Boğa burcu dostum. Artık kopmak üzere bu salıncağın ipi. Bir karar vereceksiniz. Duygusal hayatınızda sıkıntılar, sorunlar yaşıyorsanız sonuna geldiğinizi hissedebilirsiniz. Yeni bir iş imkanı doğuyor size. Böyle bir iş arayışı içerisinde misiniz Boğa burcu dostum? O kadar çok başvuru yapmışsınız ki zihniniz o kadar açık ki bu hafta hatta eğitim mi aldınız, kursa mı gittiniz, kendinizi böyle yenilemişsiniz, güncellemişsiniz ve bu eğitimin, aldığınız eğitimin ışığında da bağlantılara geçiyorsunuz. Bütün engeller kalkıyor aslında. İşle ilgili sıkıntılar yaşıyorsanız bu iş imkanı, bu teklif size sunulabilir. Bakın çok güzel bir tepside sunulacak. Bakın kitap da açık. Başarı sizinle. Kariyerinizde eğer sıkıntılar da yaşıyorsanız, çalışan biriyseniz önünüze örülen duvarları artık görmüyorsunuz. Bu hafta çalışıyorsanız sizi deneyenler olacak çevrenizde. Bu deneyen kişiler sizi bir pozisyona uygun görmüşler. Yani birkaç kişi böyle kafa kafaya vermiş, konuşmuş fakat Bir noktada buluşamamışlar. Böyle bir deneme yapıyorlar sizi. Gözlemliyorlar. Nasıl cevap vereceğiniz, nasıl tepki vereceğiniz. Bu hafta böyle bir denek oluyorsun Boğa burcu dostum ama o pozisyon sizin tam istediğiniz gibi bir pozisyon sonra size sunulacak. Başarıyla bu deneyi de vereceksiniz. Zaten bir sözleşme sunuluyor size. Bu sözleşme, daha önceki sözleşmeyi yeniliyorsunuz artık. Eskisinden daha iyi bir sözleşme. Maddeleri sizin lehinize işliyor. Bir anlaşma, bir el sıkışma da gerçekleşebilir. Yeni bir sözleşme imzalayabilirsiniz. Ya da yeni bir göreve başlarken de bir anlaşma yapılabilir. Çünkü maaşınızda pozisyonunuzdaki değişiklik çok belirgin. Bir şeyleri kendi kendine öğreniyorsun. Böyle gizli bir odanın içerisindesin Boğa burcu dostum. Kendi kendine yetiyorsun aslında. Yani çok zahmet çekmiyorsun. Bu sizin bir yeteneğiniz. Bir yeteneğiniz sizin doğuştan gelen bir yeteneğiniz. Kendi kendinize çok çabuk öğrendiğiniz bir yeteneğiniz ve hızlı öğreniyorsunuz. Bu hafta bununla ilgili bir eğitim mi almayı düşünüyorsunuz? İlerleteceksiniz. Sanatsal bir yetenek bu yetenek. Şaşıracaksınız kat ettiğiniz yola. Çok başarı var bununla ilgili. Çok hızlı öğreneceksiniz. Çok hızlı geliştireceksiniz kendinizi. Yani bakın burada bir musluk çıkmış. Evham hiç yapmayın gelecekle ilgili. Her şey sizin istediğiniz gibi mükemmel gerçekleşiyor. Niyetinizle ilgili de evham yapmayın. Haklı olduğunuz bir savaşın içerisindesiniz. Çünkü bu sizin savaşınız ve mücadeleyi de veriyorsunuz. Haklısınız. O yüzden başarı da sizin oluyor. Birileriyle görüşeceksiniz. Çok girişkensin bu hafta. Asla sessiz olmayacaksın. Kendi içine kapanmayacaksın. Görüşmeler içerisindesin. Bağlantıların çok güçlü. Onlar da size yardımcı olacaklar aslında. Fikir de verecekler. Maddi konularda da yardımcı olacaklar. Ama uzakta değiller. Yakınınızda, yakın çevrenizde.
Hangi akrabanızla tatsızlık yaşıyorsunuz? Boğa burcu dostum. Bakın burada bir cüzdan çıkmış. Maddi konularla ilgili bu akrabanızla bazı problemler, konuşmalar geçmiş aranızda. Bu hafta anlaşma yoluna gidilecek. Herkes aslında istediğini alacak. Eşit bir şekilde paylaşım gerçekleşecek. Bir yer hayalim var. Haritaya bakıyorsun, elindeki haritaya ve bu hayal ettiğin yer senin doğduğun yer. Annenin babanın evi, doğduğun yer, büyüdüğün mahalle. Oraya yolculuk var sizin için Boğa burcu dostum. Biraz geçmişi tazeleyeceksiniz ya da o konuları halletmek için gideceksiniz. Bu seyahat gerekli gibi. Yani çekindiğiniz nedir bilmiyorum ama bu yolculukla ilgili çekinmeyin. Aksaklıklar yok. Gittiğiniz zaman da memnun kalacaksınız bu evde ki yaşayan kişiler de sizi karşılayacaklar. Bir haber alacaksın bu hafta. Bu haber sonrası hızlı harekete geçeceksiniz. Ve sonrasında sizin işinize yaramayan, size köstek olan birini de hayatınızdan çıkaracaksınız o haberden sonra. Bir şeyleri öğreneceksin sen o insanla ilgili gerçekleri öğreneceksin. Bu hafta seçimlere lütfen dikkat et Boğa burcu dostum. Çünkü mutluluk aslında senin seçimlerinde gizli. Kaderini kendin seçeceksin. Şanslı bir başlangıç yapacaksın. Bu başlangıcı yaparken neyle ilgili bir başlangıç yapacaksan iki seçenek var önünde. Lütfen bu seçeneği seçerken hislerine kulak ver. Hislerin seni doğru yönlendirecek. Trafik lambası çıkmış. Kazalara karşı lütfen dikkatli olun. Özellikle dikkat dağınıklığı çok yoğun. Yani sizin zihninizi çok yoran bir aşk ilişkisi mi yaşadınız Boğa burcu dostum? Yani duygusal anlamda sizin üzerinize çok büyük bir etkisi olmuş bu insanı. Hala unutamıyorsunuz. Bu hafta bu kişiye kendini hissettirecek size bir şekilde. Ya ulaşmaya çalışacak ya da siz ona ulaşmaya çalışacaksınız bu yarayı kapatmak için, bilmiyorum. Ama bir irtibat halinde olabilirsiniz bu insanla. Çok çok düşüneceksiniz bu insanı. Onunla ilgili hatıralar da çok fazla gözünüzün önüne gelebilir.
Seyahatleriniz çok var, çok yolunuz var ama bir biletle ilgili, aldığınız biletle ya da rezervasyonunuzla ilgili büyük bir sıkıntı yaşanabilir. Yoluna devam edebilmek için, şu andaki yoluna devam edebilmek için Boğa burcu dostum bir şeyleri bitirmen gerekiyor. Sen de bunun farkındasın. Yoksa kalıyorsunuz, aynı noktada kalıyorsunuz. Kendi kendinizi sabote etmeye başlamışsınız. Bu sabote etmeyi bırakmalısınız. Bir teklif gelecek size, bir yalnızsanız bir aşk teklifi. Boğa burcu dostum, hiç beklemediğiniz birinden biraz tereddüt edeceksiniz çünkü beklemiyorsunuz. Kabul etmeyi de düşünmeyeceksiniz ilk başlarda. Bu insanı beğenmiyorsunuz ya da size uygun olmadığını düşünüyorsunuz ama eğer kabul ederseniz, bu ilişkiye başlarsanız, onu daha yakından tanırsanız pişman olmayabilirsiniz. Hane içerisinde bir kalabalık var. Oldukça büyük bir kalabalık. Uzun zamanda bu evde bu kişiler yaşayabilirler. Kalıcı misafirleriniz geliyor. Boğa burcu dostum. Kalıcı anne babanız mı artık bilemiyorum. Onlarla uzun bir zaman yaşamak durumunda kalabilirsiniz. Almayı düşündüğünüz bir toprak parçası var. Bu toprak parçasıyla ilgili biraz kararsız gibisiniz ama bakın asa elinizde güç. Yani güçlü olacaksınız. Bu alacağınız toprak parçası değerlenecek ileride. Gücünüze güç katacak. Bakın burada kova çıkmış. Yani gücünüze güç katmak. Aile içerisinde eğer çalışıyorsanız iş hayatınızda, okuyorsanız öğrenci hayatınızda başarılı olmak için biraz daha fazla çalışmanız. Zahmetli biraz işler tabii ama böyle zahmetli işler, biraz yorucu işler, fiziki anlamda sizi yoran işler olabilir. Ama daha çok çalışırsanız başarı sizinle. Boğa burcu dostum. Evet, inşallah yorumumu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir. Sevdiklerinizle, dostlarınızla videolarımı paylaşabilir, yorum bırakabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi açmayı da ihmal etmeyin değerli dostum. Evet, sizler için seçiyorum. Hazır mısınız? Sadece niyetinize, sorunuza lütfen odaklanın. Sadece sorunuza odaklanın efendim. Sizin için belirliyorum. 18 Temmuz 2022 Boğa Burcu dostumun haftalık tarot kartını evet ben seçtim sizin için ve sizin için yorumlayacağım ve çevireceğim hazırsanız eğer. Evet, hazır mısınız? Daha fazla bekletmiyorum tabii ki. Evet, çok güzel bir kart çıktı. Parası, tılsıması refahtır, mutluluklardır. Yeni başlangıçlar sizinle bu hafta. Çok umut verici haberler, güzel sözleşmeler yapabilirsiniz. Özellikle kariyer anlamında potansiyelinizin farkına varılacak güzel bir kariyer değişikliği ya da fırsatlar size sunulabilir. Şans kartı aslında parası sevgili dostum. Bu hafta şansınız çok güzel olacak. Ama tabii şans kendiliğinden oluşmuyor. Birazcık çaba, birazcık da sizin keşfinize bağlı olacak. Siz keşfederseniz sonuca ulaşmak için çaba harcarsınız. Uzun vadeli diyor. Maddi bir refah olarak söz konusu olabilir. Duygusal anlamda da kalıcı bir ilişkiye başlangıç yapabilirsiniz. Ve bu aile içerisinde de istenecek bir ilişki olacak. Ailenizin de desteğini ve onayını alacaksınız. Ya da böyle bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyi kalıcı yapmak için aileler birbiriyle tanışabilir, ailenizle görüştürebilirsiniz. Böyle bir adım atabilirsiniz ki sonrası zaten sizin için çok olumlu olacak. Evet, güzel bir başlangıç olsun sizin için. Yeni bir başlangıç olsun, kalıcı bir başlangıç olsun. Niyetiniz her anlamıyla sizi güzelliklerle donatsın. Kendinize çok iyi bakın. Boğa Burcu dostum, her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Bana buradan ulaşabilirsiniz değerli dostum. Hoşçakalın efendim, iyi bayramlar, esen kalın.